Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar, yeni Sneak Peek yayınlandı. Şöyle bir beraber bakalım. Sneak Peek'te ne varmış bir baştan sona izleyelim. Sonra ben tekrar durdura durdura fikirlerimi söylerim. Ondan sonra da oyuna geçirip biraz da oyunda konuşup videoyu bitiririz. Şimdi başlatıyorum videoyu. Şimdi arkadaşlar tekrar başlatacağım. Arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi yazan yazıda Reserved for Risk diyor. Fisk, pardon, Fisk diyor. Bu da arkadaşlar şey işte Wilson Fisk'ten geliyor. Yani Kingpin karakterinden geliyor arkadaşlar. Zaten sağdaki kostümün Kingpin kostümü olduğunu görebiliyoruz. Soldaki kostüm ise arkadaşlar Kara Kedi. Kemerden de zaten anlayabilirsiniz. Kara Kedi'nin kostümü. Şimdi arkadaşlar, herkesin <laughs> aklında aynı soru olduğunu biliyorum. Hani yeni Spider-Man güncellemesi geliyordu. Bu kostümler ne alaka? Hani Sinister Six güncellemesi gelmeyecek mi? Sadece Spider-Man mi geliyor falan diye sorabilirsiniz. Şimdi şu videoyu bitirdikten sonra o konudaki fikirlerimi söyleyeyim. Ve burada da arkadaşlar işte Kara Kedi'nin kostümünün çalındığını görüyoruz. Muhtemelen Kara Kedi'nin işi zaten. Şimdi bir oyuna geçelim arkadaşlar. Ben oyunda fikirlerimi söyleyeyim bu konu hakkındaki. Evet arkadaşlar, şimdi bu gelecek olan, güncelleme gelecek olan karakterlere geçmeden önce ben bu konudaki fikrimi söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere Spider-Man güncellemesi geliyordu. Bizim beklediğimiz şey şuydu. Spider-Man'e bir kostüm gelecek. Belki Doctor Strange'e bir kostüm gelir ya da gelmez. Bu tartışıyorduk aramızda. Bunun dışında arkadaşlar Sinister Six'e de kesin olarak kostüm geleceğini söylemiştik. Hani o şekilde tahmin etmiştik. Onu da şöyle açayım. Hani işte Doktor Ahtapot'a beklemiştik. Elektro'ya beklemiştik. Kertenkele'ye beklemiştik. Ondan sonra Kum Adam'a beklemiştik. Yeşilcin'e falan beklemiştik. İşte 5. bir kötüye daha gelebilir diye tahmin etmiştik arkadaşlar. Şimdilik bu konu hakkında herhangi bir yani sneak peek açıklama tarzı bir şey yok elimizde. Bunun yerine arkadaşlar bize öncelikle Kingpin karakterine bir kostüm geleceği artık bildirildi diyeyim. Hani kesinleşti bu neredeyse. Neredeyse değil, hatta direkt kesinleşti. Ve bir de arkadaşlar Kara Kedi karakterine de, o Kara Kedi karakteri de nerede hiçbir fikrim yok ama türü çevik miydi? Şu muydu? Yok, bu alaycı kuş, pardon.
Evet şurada sanırım. Aynen. Ve arkadaşlar Kara Kedi karakterine de kostüm geleceğini biliyoruz artık. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu gelecek olan kostümler büyük bir ihtimalle kış kostümleri olarak geçecek. Peki buradan demek istediğim ne benim? O da şu. Şimdi bildiğiniz üzere bu kostümler de arkadaşlar yaz kostümleri ve bazen de kış kostümleri falan geliyor. Ve bu kostümler işte sınırlı süreliğine geliyor. Hani işte sadece yazın gelen kostümler var. Sadece kışın gelen kostümler var. Hani şöyle örnek göstermek istersem, şöyle bulabilirsem. Mesela arkadaşlar Quicksilver'ın yaz kostümü gibi ya da ne bileyim işte başka kim vardı öyle? Hani İpek karakteri vardı mesela. Geçenlerde videosunu da çekmiştim. Mesela İpek karakterinde yaz kostümü var örneğin. Ondan sonra kış kostümü olan karakterler de var. Mesela işte Deadpool'un da bu yanılmıyorsam yaz mıydı? Yok. Ha, bu da kış kostümü arkadaşlar. Mesela kış partisi diyor. Ondan sonra şöyle bakıyorum. İşte başka ne var? Mesela White Fox'un da sanırım bu kış kostümüydü. Yanlış mıyım şu? Yani işte bu tür kostümler arkadaşlar. Yazın gelen, kışın gelen kostümler var. Duruma göre değişiyor. Yani arkadaşlar bu kostümlerde gelecek olan bu kostümler büyük ihtimalle bu yönde bu şekilde gelecek. Yani bu durumda şimdi bir düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi iki sneak peek yayınlandı. Birinde Spider-Man ve Doctor Strange'e kostüm gelecek gibi görünüyor. Spider-Man kesin de Doctor Strange'e de büyük bir ihtimalle kostüm gelecek gibi görünüyor. İkinci sneak peek'te Kingpin ve Kara Kedi'ye kostüm gelecek gibi görünüyor. Ve bu kostümler muhtemelen yüksek bir ihtimalle kış kostümleri olacak. Sınırlı süreliğine gelecek. Hatta belki bir tanesini ücretli bile şey yapabilirler. Satışa çıkarabilirler. Hani işte o kostümü almak için atıyorum paket falan alıp oralardan token kazanıp o tokenlerle alıyor olabilirsiniz. Tıpkı İpek kostümünde olduğu gibi. Paralı bir kostüm olabilir yani. Yani bu şekilde olacağını tahmin ediyorum. Şimdi hani bu konuda da yanlış anlaşılmak istemiyorum arkadaşlar. Açıkçası çok sevindim. Çünkü Kingpin benim çok sevdiğim bir karakter hani kötü adam olarak. Hani Daredevil dizisinde falan da vardı, işte yeni Hawkeye dizisinde falan da çıkacak. Yani o tarz en azından bir söylenti var. Hani ve kaliteli bir düşmandır dediğim gibi. O yüzden arkadaşlar kostüm almasına açıkçası seviniyorum. İşte hani bu karakterden yana benim sıkıntım yok. İşte Kara Kedi'yi de hani Kingpin kadar sevmesem de gene o karakter için de sevindim. Çünkü hiçbir işe yaramayan bir karakterdi. Yani bu güncellemeden sonra en azından bir işe yarayacağını biliyoruz. Hani bunlar güzel oldu. Peki ama Sinister Six'e ne oldu arkadaşlar? Bizim çok sevdiğimiz Örümcek Adam'ın düşmanlarına ne oldu? Özellikle Doktor Ahtapot'a ne oldu? Ben onu çok seviyorum <laughs> şahsen. Arkadaşlar o konuda da şunu söyleyebilirim. Ben hani onlara güncelleme gelmeyeceğini tahmin etmiyorum. Çünkü hani herkes bu güncellemeyi bekliyordu. Herkes bir Sinister Six güncellemesi bekliyordu. Gelmezse eğer yani millet isyan eder. O ayrı mevzu. Ben bu yüzden arkadaşlar hani geleceğine hatta kesin gözüyle bakıyorum diyebilirim. Hani o derece eminim. Ben en azından benim şahsi fikrim. Ben bu arkadaşlar Sinister Six güncellemesinin Mid-Month güncellemesine geleceğini tahmin ediyorum. Bir sonraki güncellemede yani aşağı yukarı 2 hafta kadar sonra falan gelecek. Bir buçuk hafta mı 2 hafta mı o civarda bir şey. Aşağı yukarı 2 hafta kadar sonra geleceğini tahmin ediyorum. Hani onu ayrı bir güncelleme olarak getirecekler. Hani işte bazen bölüyorlar ya işte mesela arkadaşlar Eternals film şeyinde de aynı şey yaptılar güncellemesinde. Eternals güncellemesinde ilk aşamada işte şey geldi. Ne gelmişti? İşte Makkari gelmişti. Diğeri neydi? İşte Ikaris gelmişti. Sersi gelmişti. İkinci güncellemede Gilgamesh geldi. Thena geldi. Kingo geldi. Bunda da aynı şeyi yapabilirler. Sinister Six bir sonraki güncellemede gelecek diye tahmin ediyorum. Onun da bilgisini vereyim ama hani artık Sinister Six'ten de bahsettiğimize göre, ben tahminlerimi söylediğime göre asıl mevzuya geçebiliriz. Yani arkadaşlar bu durumda benim aklıma şu geliyor. Şimdi Spider-Man kesin olarak kostüm alacak. Yüksek bir ihtimalle Doctor Strange'in de kostüm alacağını düşünüyorum. Hani açıkçası diğer hani Doctor Strange'in kendi filmine 5 ay kadar bir süre kalmıştı ama yine de alacağını düşünüyorum. Çünkü ilk aşamada hani ilk güncelleme için sadece 3 kostüm getireceklerini tahmin etmiyorum. Gerçi Spider-Man 2 kostüm olacak ama yani en azından 4 kostüm getireceklerini tahmin etmiyorum. Bence Doctor Strange'e de bir kostüm getirirler. Ama belki çok iyi yapmazlar. Hani sırf filmine iyi bir kostüm getirebilmek için. Onu göreceğiz. Belki hiç almayabilir. O belli olmaz da. Onun dışında arkadaşlar Kingpin'e bir kostüm geliyor ki çok sevindim. Şimdi arkadaşlar kostümle beraber Kingpin'in türü değişebilir. Şu anda ışın olarak görünüyor. Şunu kullanırsak ne oluyor türü? Dövüşçü oluyor arkadaşlar. Şu kostümüyle ışın oluyor. Yeni gelen kostümüyle türü değişebilir. Bu karakter aynı zamanda süper kötü. Hani türüne göre nerelerde etkili olacağı değişebilir. Çevik olacağını pek ihtimal vermiyorum ama dövüşçü olabilir diye tahmin ediyorum. İşte dövüşçü süper kötüyü de hani belli noktalarda kullanabiliriz. Örneğin dövüşçü süper kötü günü şeyde var. Hani ABX'te var. Belki oralarda etkili olabilir ya da PvP'de etkili olabilir. Duruma göre onu da göreceğiz arkadaşlar. Açıkçası o karakterin güncelleme almasına seviniyorum. Onun dışında bir de arkadaşlar Kara Kedi'ye güncelleme geldiğini biliyoruz. Tabii Kara Kedi'yi burada bulabilirsem. Şöyle gözümden kaçıyor hep.
Şu muydu? Yok. Yine aynı karaktere girdim ya. Evet, şurada. Bir de arkadaşlar bu kostüme bir güncelleme gelecek. Daha önce işte iki kostümü varmış. İkisi de hiçbir işe yaramayan saçma sapan kostümler açıkçası. Bakalım arkadaşlar, yani bu karaktere de şimdilik bir şey diyemiyorum. İyi mi olur, kötü mü olur diye. Hani kostümü paralı mı olur, normal mi gelir? O da belli değil. Hani bunu da göreceğiz. Açıkçası ben arkadaşlar hani Kara Kedi için çok bir yorum yapamasam da Kingpin için şunu düşünüyordum açıkçası. Şimdi arkadaşlar Kingpin'in kostüm alacağını biliyoruz. Ancak arkadaşlar ben bu kostümün, bu karaktere gelecek olan kostümün Hawkeye dizisinden sonra geleceğini düşünüyordum. Hani işte Kate Bishop'a gelir, Hawkeye'ye gelir, işte Kingpin'e bir kostüm gelir diye düşünmüştüm. İşte belki Echo karakteri falan gelir diye düşünmüştüm. Ama bilmiyorum, eğer kostüm, yani zaten kostüm alacak kesinleşti de, yani kostüm aldıktan sonra Hawkeye'de ikinci bir kostüm daha getirirler mi çok emin değilim açıkçası. Ama bakalım, göreceğiz. Evet arkadaşlar, sanırım haberler bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere millet. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın bu arada. Bay bay.